Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Şimdi küçük versus büyük slime yapacağız. Benimki mor.
Benimki fosforlu pembe.
Evet. Benim
Bu şekilde. Üstünde siyah kağıtlar var.
benimki de bu şekilde. Benimki de bu şekilde. Bak benimkinin kabı da var. Kabıyla beraber çok uyuyor. Benimki mor olduğu için bence birazcık iyi. Ablam.
Arkadaşlar benimki mi kardeşiminki mi yorumlara yazın lütfen. Doğru. Yorumlar kapalı yazamaz.
Arkadaşlar yorumlar kapalı olduğu için yorum yazamamış olabilirsiniz bütün videolarıma. Başlık koymayı da unutmuşum.
Ama yorumları açmayabilirim.
Yani yorumları açmaya çalışıyoruz. Başlık koymamışım, bazılarına koyacağım. Yani bazılarına koydum. Yeniden yükledim. Her şeyden iki tane oldu. Çok değişik. Neyse hadi görüşürüz canlarım.